Banka transferi ile para yatırma. Sitemizdeki hesabınıza hızlı ve güvenilir bir şekilde banka havalesi ve E F T ile bakiye yükleyebilirsiniz. İşlemleri şu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İlk olarak sitemizin canlı destek bölümüne bağlanarak güncel banka hesap numaralarını aldığımızdan emin oluyoruz. Banka hesap numaralarımız sürekli değiştiği için bunu her işlem için tekrar yapmak çok önemli. Sonrasında kullandığımız bankanın internet ya da mobil bankacılık sistemine giriş yapıyoruz. Canlı destekten aldığımız banka bilgilerini kullanarak havale işlemini gerçekleştiriyoruz. Havale işlemini gerçekleştirirken işlem zamanını not alıyoruz. Havale işlemi tamamlandığında sitemiz güncel adresine giriş yapıyoruz ve üst kısımda bulunan para yatırma butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan yatırım yöntemlerinden banka havalesini tıklıyoruz. Açılan formu eksiksiz şekilde doldurduktan sonra göndere basıyoruz. İşlemimiz tamamlanmıştır. Yatırımınız sistem yöneticimiz tarafından onaylandıktan sonra hızla hesabınıza aktarılacaktır. İyi oyunlar.